Sabahları ertele butonuna abanıp evden çıkmaya 5 dakika kala hazırlanan bir insandan her gün aynı hevesle 4.30'da uyanıp alarmını asla ertelemeyen birine nasıl dönüştüğümü anlatacağım. Çünkü erken kalkanın yol aldığı bu sistemde gece kuşu olmak gerçekten büyük bir dezavantaj. Okullar ve çoğu iş sabahın köründe başlar ve çoğu insanın sabah diş fırçalamak ve uyandıktan sonra boşluğa dalıp gitmek dışında yaptığı ilk etkinlik bunlardır. Bu şekilde yaşarken işten çıkıp eve geldiğimde yorgun ve tükenmiş hissediyor, saçma sapan aktivitelerle vakit öldürmek dışında bir şey yapacak gücü kendimde bulamıyordum. Çünkü verimli enerjimin büyük çoğunluğu bir başkası için çalışmak üzere harcanmış oluyordu. Daha sonraları çok başarılı olan insanların büyük kısmında erken kalkma huyunun olduğunu ve insanların çoğu ertele butonuyla uğraşırken işlerinin büyük kısmını hallettiklerini fark ettim. Bu videoda kendinize 4.30'da kalkma hevesini nasıl kazandırabileceğinizi ve bunun hayatınıza ne gibi katkılar sağlayabileceğini anlatacağım. Uyandığınızda kendinizi zinde hissedebileceğiniz uyku sürenizi tespit etmeli ve aslında fazla uyuyarak gün boyunca yorgunluk hissedebileceğinizi kabul etmelisiniz. Yeterli uyku süresi kişiden kişiye değişmekle beraber 5 ile 9 saat arasında değişiklik gösterir. Normal kalktığınız vakitten bir miktar erkene alarm kurarak uyandığınızda nasıl hissettiğinizi değerlendirebilirsiniz. Şu önemli noktaya tekrar değinmek istiyorum. Daha fazla uyumak, yorgun hissetme sorununuzu çözmek için her zaman doğru yol olmayabilir. Belki de birkaç saat az uyuyarak daha dinç hissedebilirsiniz. Önceden geceleri 3 gibi uyuyup sabah en geç 8.30'da iş yerinde oluyordum. Bu da en fazla 5 saat uyuyabilmeme sebep oluyordu ve sabah işe gittiğimde enerji seviyem gerçekten düşük oluyordu. Çünkü alarmı 35 kere erteleyip işe son dakika yetiştiğim için ayılmak adına hiçbir şey yapmış olmuyordum. Şimdi ise sizlerle nasıl yapılacağını birazdan anlatacağım şekilde 10-11 saatleri arasında rahatça uykuya dalıp 4.30'da uyanıyor ve sabahları uyanır uyanmaz yeni günü yaşamak için motive ve hevesli oluyorum. Ne kadar uyumaya ihtiyacınız olduğunu bilmiyorsanız birkaç gün üst üste denemeler yaparak size en uygun olan saatleri tespit edebilirsiniz. Bundan sonra yapmanız gerekense uykudan önce çevrenizi uygun koşullara getirmek. Tüm ışık kaynaklarını devre dışı bırakın. Odanızda bir televizyon veya monitör varsa onu kapatın. Bunun yerine okumaktan keyif alabileceğiniz bir şeylerle oyalanın. Kurgusal kitaplar, bilimsel veya kişisel gelişim kitaplarından daha çok önerilir. Çünkü fikirlerinizi ateşlemeye müsait kitaplar uykunuzun kaçmasına sebep olabilir. Daha hızlı uykuya dalıp daha yenilenmiş uyanabilmek için kullanabileceğiniz birçok teknik var. Bunlardan en pratiği ise arka planda çalabileceğiniz beyaz gürültü.
Beyaz gürültü, arka planda çalışarak dışarıdan gelen dikkat dağıtıcı seslerden rahatsız olmanızı engeller. İlk bakışta sıra dışı bir fikir gibi görünmesine rağmen uykuya dalmada gerçekten yardımcı olabilir. Çünkü evin içindeki küçük tıkırtıları hırsız zannetmenize engel olabilir. Yenilenmiş şekilde uyanmanıza yardımcı olabilecek diğer bir ekipmansa uyandırma ışığıdır. Diğer alarmlardan farklı olarak sizi öncelikle bir ışık yakarak ve ardından seçtiğiniz sesleri çıkartarak uyandırır. Bazı modellerinde doğa sesleri ve hatta uyumanıza yardımcı olan beyaz ses özelliği de dahil olan bu cihaz sayesinde sabahları birdenbire bağıran bir sesle uyanmanın verdiği şok etkisinden kaçınabilirsiniz. Bunun yanında bu cihazlar günümüzde oldukça pahalı. Ancak bunların yerine zaman ayarlı bir priz ve bir masa lambası ile de benzer bir etkiyi elde etmeniz mümkün. Tüm bunlara ulaşabileceğiniz linkleri video açıklamasına bıraktım. Ve uyanmanın altın kurallarından biriyle devam edelim. Sakın ertelemeyin. Sabahları ne kadar tatlı gelirse gelsin o erteleme tuşuna kesinlikle basmamalısınız. Bunun hakkında çok fazla açıklama yapmama sanırım gerek yok. Sabah sabah sinir bozan alarma tek atın ve ona gerçek patronun kim olduğunu gösterin. Alarmı kapattıktan sonra tıpkı bir roket kalkışı gibi 5'ten geriye doğru sayın ve sıfıra geldiğinizde kendinizi yataktan atın. İşte bu kadar basit. Alarm çaldıktan 10 saniye sonra kendinizi yatağın dışında bulacaksınız. Sleep Cycle gibi gece uykunuzu takip eden ve ne zaman kalkmanız gerektiğini size söyleyen uygulamaları kullanarak gündüzleri derin uykudan uyanmanın verdiği gerginlik ve hareketsizlikten kurtulabilirsiniz. Benim kullandığım teknik ise alarmı odanın diğer ucuna veya başka bir odaya koymak ve uyandığımda alarmı susturmanın tek yolunun yataktan çıkıp biraz yürümek olması. Alarmı susturduktan sonra ise kendime asla o yatağa geri dönmeyi düşünme şeklinde telkin vermek. Bundan sonra ise yaptığım ilk şey yüzümü yıkayıp tazelenerek o gün için yaptığım planları harekete geçirmek. Diğer önemli bir nokta ise bir sebebiniz olması. Bu alışkanlığı tamamen hayatınıza uyarlamak için uyanmayı istiyor olmalısınız. Tıpkı çocukken bayramlarda en güzel kıyafetleri giymeniz gibi bunun da içten gelen bir motivasyon olması gerekir. Sadece böyle olması gerektiğini düşündüğünüz için kendinizi erken uyandıramazsınız. Bir sebebiniz olması gerekiyor. Bunu yapmanın en iyi yollarından biri ise bir liste oluşturmak. Eğer uyumadan önce ertesi gün yapmak istediklerinizin bir listesini çıkarır ve ertesi gün bunları yerine getirdikçe birer tik atarsanız, bunun gerçekten nasıl işe yaradığına şaşıracaksınız. Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum ama bir liste oluşturduğumda bunların hepsinin kafasına birer tik basmak öyle zevkli hale geliyor ki birini hallettiğimde hemen öbürüne başlıyorum. Amaçsızca öylesine erkenden kalkmaya çalışmak yerine çizeceğiniz yol belli olduğunda kalkmanız daha olasıdır. Bu bilgisayar oyunlarındaki görevleri yerine getirmek gibi bir histir.
Örneğin sabah uyandığımda benim hallettiğim ilk 5 görev yatağımı yapmak, 40 şınav çekmek, büyük bir bardak su içmek, bir kaşık elma sirkesi içmek ve küçük bir yürüyüş eşliğinde sesli kitap dinlemek. Tüm bu görevleri halletmek yaklaşık 20-25 dakika sürüyor. Bunları yaptığımda kendimi zinde ve güçlü hissediyorum. Daha sonra ise kendime bir kahve yapıyorum ve vaktimin geri kalanını bu videolar üzerinde çalışmak veya dil öğrenmek gibi faydalı işlerde kullanıyorum. Her bir göreve tik atmak o kadar rahatlatıcı ki bazı görevleri yerine getirmek için çaba bile harcamıyorum ve dönüp geriye baktığımda gerçekten çok üretken bir sabah geçirmiş olduğumu fark ediyorum. İş yerine kendimi nasıl atacağım hissini yenmiş olmanın verdiği rahatlıkla daha fazlasını yapabileceğim bir güne hazır hissediyorum kendimi. Özetle geceleri kaç saat uykuya ihtiyacınız olduğunu tespit etmeli ve bunu uygulamalısınız. Daha sonra çevresel faktörleri kendinize uyumlu hale getirmeli ve uyuyup uyanmanızı kolaylaştıracak değişiklikleri yapmalısınız. Uyandığınızda ertele butonundan kesinlikle uzak durmalı ve sabahları uyanabilmek için bir nedene sahip olmalısınız. Tüm bu anlattıklarımı bugünden itibaren uygulamaya başlayın. Ya da hali hazırda bunu gece 2.30'da izliyorsanız ertesi gün başlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.